Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Birlikte cimnastik antrenmanı yapıyoruz.
Evet.
Antrenman programın var, tatil programı. Şimdi beraber bunları yapacağız. Arkadaşlarına göstereceksin.
Evet.
Tamam. Hadi başlayalım mı o zaman?
Başlayalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Isınmayla başlıyoruz. Başlayalım. Yürüyüş. Tamam, şimdi diz çekerek yürüyüşe geçiyoruz. Evet. Diz çek yürü, diz çek yürü. Dizini yukarı çek. Evet. Evet, evet.
Hamsi tuttum seni seni gidi seni seni.
Çek dizini, çek, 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 çek. Dizini çeker misin oğlum? Yukarı çekerek yürü. Evet.
Bak, bak şöyle yürüyorum.
Çekerek yürü.
Bak böyle yürüyorum bizim şekilde.
Evet.
E, elim masada böyle.
Daha fazla çekmen gerekmiyor mu dizini? Okulda nasıl yapıyorsunuz?
Böyle.
Evet. Devam edelim. Tamam, şimdi parmak ucunda yürüyorsun ve kolların yukarıda. Aferin. Parmak ucunda. Parmak ucunda. Evet. Kolların dimdik olsun. Evet.
Evet, ben kendimi kaçıyorum babam. Devam, devam, devam. Bak durdum, kaçıyorum, devam.
Durmak, durmak yok. Sen hile yapıyorsun. Babam biliyor senin hileci olduğunu. Çek, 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 çek. Eller yukarıda. Tamam. Şimdi kalça, boyun ve bileklerimize daire yapıyoruz sırayla. Önce bilekleri yap. Bilek mi o? Ayaklarını yap şimdi. Ayak bileklerini yap. Ayağını parmak ucuna bas. Evet. Aynen o şekilde. Aynen, aynen, aynen. Çok güzel. Şimdi diğerini de döndür.
Ben
Boynumuzu çevirelim şimdi.
ben de garip bir şey.
Evet, tamam, yeterli. Öne eğilerek dizlere ve yere dokunma. Öne eğilerek dizlere, önce dizlere.
Ve sonra yere dokunmak.
Tamam, oturarak kelebek pozisyonu al. Evet, esne.
Kostüm olduğu için yapamıyorum.
Esnet, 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 esnet. Yapabildiğin kadar.
Hayır. Yapabildiğim kadar.
Esnetebildiğin kadar esnet.
Efendim, efendim.
Tamam, kalk şimdi. Devam et. Devam, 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 devam. Hızlı, hızlı, hızlı. Ayaklarını birbirine birleştir. Evet, şimdi esnet. Evet. Devam et, devam et, devam et.
Ayaklar hızlı olun.
Tamam, sıradaki hareketi söylüyorum.
Bak gibi.
Çift ayak sıçrama. Hadi kalk bakalım.
Ayak.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Güzel sıçra.
Üç kadar beş.
Ben beş tane demedim ki. Kalk ayağa.
Tane.
Söyleyeceğim ben sana dur diyene kadar. Kalk. Sıçra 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 sıçra. Tamam. Şimdi yengeç yürüyüşü son hareketimiz. Haydi.
Köprü.
Yengeç yürüyüşü. Pufi. Pufi. Pufi.
Üç, iki, bir, hadi.
E sen bunu çok çok iyi yapıyorsun zaten.
Hemen koltuğa geliyorum. Let's go.
Evet arkadaşlar, sizce Metehan hareketleri doğru ve düzgün şekilde yaptı mı yoksa kaytardı mı? Yorumlara yazın. Bekliyoruz. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, tintine basmayı unutmayın.